Vallahi sonunda sinyal sistemini yaptırdım. Çok güzel televizyon izliyorum ama acaba şuradan bir şeyler mi alsam yesem öyle daha iyi olur ya. Mısır zaten yine patlatmayacağım. Uğraşamam abi onlarla ama. Aa, bu arada bak şuradaki mum sönmüş sonunda ama hala buradakiler yanıyor. Çok iyiymiş. Havuçla şöyle bir gideyim, en azından sağlıklı olalım kardeşim. Diğer kardeşim gibi ben de gözlerimi güçlendirmek istiyorum. Bana hep söylüyor çok güçlü gözleri bir de çok güçlü aklı varmış. Ya da abi boş ver televizyonu kapat ya, ne uğraşacağım. Şimdi hemen bir gideyim de bakayım şu onun kaynakları nereden geliyormuş kardeşim, nasıl bu kadar sağlıklı olabiliyor ya? Yoksa bende mi bir problem var acaba? Kardeşim ne işin var burada?
Ya abi ben sessizce seni dinliyordum.
Ya niye beni dinliyorsun kardeşim?
Abi benim hakkımda çok iyi şeyler söylüyorsun işte, sen bana tavsiye almaya geldin değil mi?
Tabii ki dinlediğine göre bir zahmet biliyorsundur. Ama kardeşim dur, senin ne işin var burada?
Şey diyorum, parka mı gitsek acaba, biraz eğlensek falan filan.
Ya ben de önemli bir şey zannettim kardeşim. Niye öyle şeyi söyleyeceğim diye beni korkutuyorsun? Neyse gidelim bari, hadi bakayım.
Ya abi biliyorum mod falan tanıtıyorsun ama sanırım başka bir şey gerçekten sana sormayacağım ya.
İyi öyle olsun o zaman, parka gidiyoruz abi, yapacak bir şey yok. Satıcı abiden de bayağı bir reaksiyon almıyoruz zaten. Bir şeye de çağırmıyor, o yüzden burada kaydırakta falan kayarız, ne yapalım?
Ya abi bir dakika, şeyi fark etmedin mi?
Neyi kardeşim?
Ya abi dur buraya gel.
Ha evet, buradaki parkı ben yapmıştım şu WorldEdit modu sayesinde değil mi? Bunu kaldırmadık. Ben düzelteceğim burayı.
Ya abi sadece sorun keşke bu olsaydı. Şuraya baksana, yollar hala bozuk. Ha, kesin halledersin abi, önceki gibi olacak. Bir yerde bir yarık vardı, su vardı falan filan. Biz bir ay halledemedik senin yüzünden.
Ya hallederiz diyorum kardeşim, Allah Allah. Gel buraya biraz eğlenelim önce ya. Hangisine biniyoruz kardeşim onu söyle, boş yapma şimdi.
Ya tamam abi, madem öyle diyorsan biraz daha kaçıyorsak işten. Ya abi illa ki sen de eğlenecek bir şeyler vardır. Göster ya bana bir şeyler.
Çok mu istiyorsun gerçekten kardeşim? Bence istiyorsun. O yüzden sana artık bir tane portal silahı göstereceğim.
Ya bir portal dediğin nedir biliyorum portalın ne olduğunu. Buna moda gerek yok ki, sadece bildiğimiz Nether'a götüren bir sistem işte.
Nether'dan bildiğimizin daha fazlasını sana sağlayacak ve bir yerden bir yere ışınlanmanı kolaylaştıracak.
Oha abi, ışınlanmaktan bahsediyorsan bir anda buradan buraya mı gitmiş olacağım? Karşı binaya mı?
Tabii ki hemen göstermeme izin ver. Sana bir tane kitapçıklardan ve her şeyden bahsedeyim. Hemen envanterin aşağısına ineyim hatta. Burada zaten bu bahsettiğim kitapçıklar var. Bunlar bizi öğretmek için bir kılavuz aslında. Biz bunlara bakmayacağız ama istersen sana öyle diyorsan şu kitapçığı gözünün önünde açtım. Zaten sen de görüyorsun şu anda sayfaları ilerletmek için hemen buradan next page butonuna bastığım zaman her şeyin bana yapımını gösteriyor ama biz yapımlarla yetinmiyoruz. Çünkü bunun nasıl özelliğini kullanacağız. Yani ışınlanma özelliği. Silahlar zaten kitapçığın hemen altındaki yer alan bunlar. Eklenen bazı ufak özelliklerle beraber zaten ben bu videoyu çekmeye karar aldım ki sen de eğlenceni düşündüğüm için değil mi? Önce istediğim portal oluşturalım. Şimdi ilk başta iki tane model, yani 3 tane model var toplamda ama iki tane rengi var. Hemen burada kullan butonuna aşağıdan basıyorum ve hemen buraya mavi portal oluşturdu. Demek önce beni kurban ediyorsun ha, öyle olsun kardeşim. Neyse maviden giriyorum o zaman senin için. Zaten korkulacak bir şey yok. Bunu gayet normal şekilde kullanabiliyoruz. Bak buradan çıktım fark ettiysen, buradan geri girersem de daha önce girişten tekrar geri çıkmış hale geleceğim. Çünkü bu yeni özellikle beraber artık shift'e bastığım zaman portal silahıyla da ekrana aşağı doğru baktığım zaman tam olarak basılı tuttuğumda bu portallarımı silebiliyorum. Diğer silah içindeki tüm iki tane portalı.
Ha abi bu yeni mi eklendi?
Ya kardeşim yeni eklendiği için gösteriyorum zaten, Güncellendi. İşte bu bahsettiğim küçük özellik de bu. O yüzden diğerine geçebilirim. Bunlar iki tane model. Bak şurada zaten şu kullandığım mavi portal silahında gördüğün gibi iki tane renk var. Şimdi bunun bir diğer modeline geçeceğiz. Şu renkler biraz daha farklı olacak ama işlev hemen hemen aynı. Bak tekrar sileyim hatta, iki tane portal aynı anda şu anda silebildim. En aşağı doğru bakarak, shift'e basarak ve basılı tutarak ekranıma, o kadar basit. Bu ikinci silahta zaten bunların renginin farklı olduğunu anlamaya başladım. Bak bir tane kırmızı buraya oluşturdu. Yanına attığım zaman da sarı olarak oluşturdu. Ben sana şunu söyledim başta. Zaten bunlar hemen hemen aynı özelliğe sahip. Yani yine şuradan girdiğim zaman buradan çıkacağım. Ya da daha öncesinden tekrardan diğer taraftan da geri girersem çıktığım bölümden yine oraya döneceğim. Yani önceki portal oluşturmuş olduğum noktaya. Hemen hemen aynı işte. Yine bunlarda silme özelliği var. Sadece renkleri falan değişiyor. Diğerinde neydi? Maviydi, turuncuydu. Bunda sarı ve kırmızı renk temalanıyor ve iki tarafta da aynı şekilde çalışıyor. Sadece tek farkı yine bunda da shift'e basıp en aşağıya bakıp ekrana silahla beraber basılı tuttuğumuzda artık bu silme özelliğini bunda da kullanabilmen. O kadar yani, başka bir şey çok fazla yok. Ama tabii ki biraz daha farklılık istiyorsak diğer portallardan ziyade daha iyi bir silah da var. Mesela bu gördüğün şu anda hemen karşısına bir tane daha atacağım. Bunlar aynı gibi gözüküyor ama bir taraftan girdiğim zaman bu taraftan da çıkabiliyorum yine. Çıktığım yerden tekrar girdim, buradan çıktım. Bu şekilde çalışıyor. Yine hemen hemen aynı gibi gözüküyor diğer portallarla. Ama yine de yeni özellikle bununla beraber kullanabiliyorum. Gördün mü? Yine bununla beraber de aynı işlemi yaptım. En aşağıya doğru baktım ve sadece eğilerek basılı tuttum.
Ya abi gerçekten şimdi bu kadar mı yani? Gösterdiğin iki tane üç tane model gösterdim. Morty ve Rick'ten bahsettin. İkisinin de aynı olduğu. Sadece renklerin farklı olduğundan bahsettim. Mesela turuncu ve mavi gibi. Diğerinin de sarı ve kırmızı atması gibi.
Yani şöyle, bunun uzaklık testini yapabiliriz beraber. Çünkü burada gösterdiğim tüm silahlardaki attığım menziller çok kısaydı fark ettiysen. Maviyi buraya attım. Şimdi en uzağa bir yeri seçelim. Mesela şuradaki binaya kadar gideyim. Şuraya yenisini attım ve iki tane portal oluştu ama şuna dikkat et şimdi. Silme özelliğini gösterdim. Hop buradan girdim, buraya ışınlandım. Gördün mü kardeşim?
Gördüm abi gördüm. Gerçekten çok uzaktaydım. Ben seni göremiyordum az önce.
Evet, şimdi yine göremeyeceksin. Ben buradan geri giriyorum çünkü ve ta oradan oraya. Buraya bir tane daha atabiliyorum tabii ki, izin veriyor ama iki taneyle sınırlandığı için artık sadece turuncudan girdiğimde şu anda diğer oluşturduğum yenisini sayacak ve buradan çıkacağım. Yani oradaki portal tam olarak silindi. Burası işten ve işten gelme iki tane portal girişimiz olsun bu silahla beraber ama biz daha fazlasını oluşturmak için ne yapacağız? Bu silahı kullanmayı bırakmamız lazım. Oo abi onu da siliyormuş ya. Ben öyle hiç düşünmemiştim. Acaba bu güncellemeyle beraber böyle mi yapıldı? Şuradan şuraya gayet uzun bir mesafeyi şu anda ayarladım ama bu köylü bey gitmesi lazım. Hadi gider misin kardeşim? Şuradan girmeni istiyorum. Tabii ki bunu denk getirmemiz lazım. Bak şimdi tam olarak inşallah bugün göstereceğim. Evet, şu anda ben bunu içine doğru ittim. Tabii ki kendi gittiği zaman da bu şekilde yapılabilir ve diğer taraftan çıkmasını sağladım. Özellikle yaptığın zaman da sistem tam olarak böyle çalışıyor. Buradan girerse bak oradan çıktı kendisi yürüyerek gittiği için. Ama sonuç olarak hepsinin özelliği aynı yere çıkıyor. Sadece güncellemeyle beraber silme özelliği eklemişler. Hepsine baktık mı diye bakalım. Ha, şunu gösterecektim. Sonda bunun üzerine konuşacağımı söyledim ancak artık konuşulacak çok fazla bir şey kalmamış. Bu Gravity Gun dediğimiz olay eskiden ne yapıyordu kardeşim biliyor musun? Bu taşıyabiliyordu her şeyi, blokları falan filan böyle. Çok iyi bir sisteme sahipti. Bir tanesinin çalışmaması dışında tabii ki buradaki 3 modelde istersek tabii ki çalışmayanı da öğretebilirsin. Burada her şeyi gösteriyor bastığın zaman. Yine hilelerimiz dünyamızda açıksa bunu rahatlıkla kullanabildiğimiz için hemen buraya slash yazıyorum ve kill komutunu kullanıyorum. Tahmin ettiysen zaten bu. Bak at e yazıyorum. Tüm varlıklar yazıyor ve Enter'a bastığım zaman tüm, yani bak oradaki portallarda gitti zaten bizle beraber. O yüzden sıkıntı kaldı mı? Kalmadı kurulumdan başka tabii. Denemeler dediğimi de bildiğin için sadece göstereceğim hangilerini açmanı gerektiğini. Şuradaki 3 özellik bahsettiğimiz özel biyomlardan sonra kalan 2 ayardan bahsettim. Sonra hilelere falan filan kendin ayarlarsın. Kaynak ve davranış paketleri önemli burada. Eğer sende davranış paketi yeni değilse onu silmen lazım. Yani daha önceki versiyonu kuruluysa hepsini sil. O şekilde yeni versiyonu verdiğim versiyonla beraber kur ki yenisini edinebil tam olarak, anladın mı kardeşim? Bak burada gözüküyor. Yenisini de şuradan göstereyim. Zaten bak ekstra belirtiyor burada. Pek versiyon 4 diye V4 yazması gerekiyor şu davranış paketinde özellikle. Sonra da kardeşim ne yapıyorsun? Eğlenmeye başlıyorsun. Hepsinde de 3 modelde de 2 tane portal ve kapatma tuşu olarak 2 tane seçenek var. Zaten gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Kardeşim ben şimdi şunu deneyeceğim. Sen burada duracaksın, ben portal açacağım. Bakalım portal içinde Nether'da da bunlar çalışacak mı? Merak ediyorsundur belki. Ben sana sonra gösteririm. Vallahi geldim kardeşim. Şimdi deniyorum. Hemen basılı tutarım bakalım. Buraya bir tane portal açacağım. Evet, gerçekten de çalışıyor. Şuraya da açalım bir tane. Buradan giriyorum ve bu diğer taraftan da çıkıyorum. Yani burada çalıştığına göre End'de de çalışıyordur. İyi bir testti bu arada. Bakalım bunlar çalışıyor mu? Bunu da atıyorum. Çalıştı. Sonra buraya da bir tane atıyorum. Burada da çalıştı. Bakalım bir tanesinden geçelim burada. Ve buradan da geri çıktım sanırım. Bakayım. Aynen öyle. Daha da ne diyeyim abi yani. Zaten benim portalım olduğu yazıyor şurada. Gördün mü kardeşim? Evet kardeşim, gördüğüne göre başka bir şey sanırım kalmadı sorabileceğin, değil mi?
Evet abi, her yerde çalıştığını artık öğrendim. Ben End'de sonra denerim.
Bir zahmet onu da senden abi. Hadi bakayım çalışıp şurayı yapalım artık.